Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çekeceğiz.
Bugün level videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar level ne diye sorarsanız bir level, iki level, üç level, dört level, beş level diye yirmiye kadar gideceğiz. Le salıncaktan atlayacağız.
Ve şey salıncaktan atlayarak.
Hadi videoyu da çekelim.
Dur dur.
Başlattı arkadaşlar.
Bir level.
Arkadaşlar bu birinci level.
Birinci level atladı arkadaşımız, sıra bende.
Atladı.
İkinci level. Oh, yüzüme çarptı arkadaş.
Yapma.
Mal olmak.
Sen de gel biraz. Azıcık yakın gel.
Of, üstümüze atlarsın. Şimdi ben tutayım bir kere ben tutayım.
İkinci level tamamlandı.
Tut.
Arkadaşlar şimdi YouTuber yani ben.
Uah.
Sıra ben. Toprak.
Atladın mı?
Arkadaşlar.
Birazcık. Üç mü bu kaç?
Arkadaşlar altı ismi altıncı level atlıyor. Atla canım. Yedinci levelde arkadaşımız. Hadi sakın atlama. Arkadaşlar niye ses geliyor diye sorarsanız mahallemizin çocuğu birazcık ses çıkarıyor da. Hadi atlamaya devam et.
Atladım. Ben atladım. Neyse bir daha. Göremedim.
Yedinci level atlıyor.
Göremediğiniz için bir daha. Çünkü kamerayı arkadaşlar almıştı.
Wiu! Şimdi sekizinci level atlayacağım. Tut. Ve uzakla.
Kamera bende.
Uzaklaş biraz uzaklaş.
Oğlum nasıl ters çevireceğim?
Al. Evet çevirme.
Mal.
Öyle yapma, böyle yap ya, böyle yap.
Tamam.
Böyle tut. Şimdi üç, iki, bir deyince yedinci level geldi. Ay, sekizinci level. Arkadaşlar mahallemizin mahallemizin çocuğu birazcık ses çıkarıyor.
Video bitince ben
O yüzden yine diyorum almayın.
video bitince bir şey diyebilir miyim?
Tamam.
Toprak ben şimdi yerde Spiderman yapacağım. Sen de beni göster. Tamam mı Spiderman?
Tamam.
Arkadaşlar dokuzuncu level birazcık şöyle birazcık fazla atlayacağım. Bana tut, tutar mısın kanka? Atlayayım mı?
Atla.
Bir, iki, üç.
Ne siz kanka diyorsunuz?
Hı.
Hadi böyle.
onuncu level ben.
Arkadaşlar atlıyor onuncu level arkadaşımız.
Azıcık uzaklaş. Ay, onuncu level biraz fazla arkadaşlar. Toprak kameranın üstüne atlayacağım. Oldu mu?
on bir, on birinci levelde bitireceğim.
Çık!
Atlama atlama.
on ikide bekle. on ikide bekle.
Arkadaşlar on bir, on ikinci levelde bitireceğiz de. Ufak bir asilit oldu.
Aa, tuttum hele. İşte bende. Böyle tut.
Arka.
Ben düzden tut.
Ben tutayım.
Bir az önce sen tuttun.
Arkadaşlar tankamız tutuyor. Abi birazcık çok altıya getir.
Azıcık artık.
on bin. on bin level bu sıra alçak değil. Birazcık altıya. üç, iki, bir.
Ben on ikinci level bende.
Arkadaşlar on ikinci levelden sonra bitiriyoruz. Özür dilerim. Atla.
Birazcık ama fazla olacak bu. Birazcık fazla atlayayım. on ikinci level.
üç.
Dur dur biraz
İki.
Az.
birazcık uzağa geçer misin? Ben e, kameraya atlarım da yoksa. <laughs> Bir. İki. Bu videonun son aşaması. Üç.
Bence de. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hayır.